Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Hardcore. Yeah. on beş bin like, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ladin'de başladık oyunumuza. Ladin arkadaşlar. Ee, ortada aşeriye ağacı büyümüş. Emin onu kırıyor. Ben de güzel aldım ha. Yeni tuşlarımı beğendim. Anam böyle oldu. Yeni tuş stili buldum arkadaşlar. Artık tuş tuşları öyle kullanacağım. Java editörde oynuyoruz ilk kere. Bir kere ben öyle oynuyorum. Emin. Nereye gidiyoruz şimdi Emin?
Bir keşif yapak, güzel bir yer bulak.
Ha. Arkadaşlar bu arada hastayım. Öks öksürük öksürüyorum abi. Videoya kötü yansıyorsa özür dilerim. Arayalım bir.
Oğlum çok
Aa, mantar.
mantarlar topla.
Önümdeki mantarı kıramıyorum. Bu ne? Tamam, bende dört tane yeter. Bu da zayıf.
Bakayım bende kaç tane var. yirmi üç tane toplamışım. Deli gibi topladım vallahi.
yirmi üç tane örümcek, mayar örümcek gözüyle yapılıyor. Hayır örümcek.
Daha da top ha, daha da mantar topluyorum ha.
Vay. Sanki köy bulacağız ha. Bu serimizde şey olmazsa şansımız.
Bak hele odun kır. Odundan şey yapak hadi.
<coughs>
Sal yapak.
Tamam, kırıyor. Arkadaşlar şey şey modu yok. Aa, eğilince kırma modu. Bu harita tamamen
Eğilince kırma modu, eğilince kırma modu sadece madenlerde oluyor.
yükledin mi sen?
He.
Tamam. Ben şunları kırıyorum. Hafiften başla.
Odun da çok oluyor çünkü.
Çok kat.
Odun kırarken.
Ladin büyük ağaç kırıyorlar. Sonra kastırıyor oyunu. Ben taş al.
Hadi gel gidek.
Nereye gidiyoruz ki?
Okse pokse sabah kolikse.
Gorikse. Yeni bir isim. Ha, köpek. Köpek. Nasılsın köpek? Köpek köpek köpek. Köpek köpek.
Lan neredesin neredesin ben gidiyorum bak.
Anam köpeğe vurdum. Köpeğe vurdum. Geliyor. Köpeğe vurdum. Köpeğe vurdum. Arkamda mı lan? Aha.
Lan neredesin lan?
Ben bir yerdeyim de. İsmin gördüm, gel.
Gördüm senin ismini. Geliyorum ben sana doğru. Hah buradasın. Bak orada köpek var, sinirli bana bak. Abicim o köpeği şey yapar ya. Sinirli bana. Neredesin lan köpek? Ha koyun var gel.
Öldür öldür öldür.
Benim ben taş kılıç falan yapacağım ben daha ya. Hemen hemen crafting table yapak. Çıkarım. Koy. Çubuk yapacağım, ondan arayayım.
Crafting table için teşekkürler bebeğimiz.
Sağ ol, bir şey değil.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ben özel bir mod dedim ya. Özel bir moddan dolayı
He.
yatağa bari. Elimde yatak.
Bu nasıl şekil lan? Yatak normal yatak.
Bak bir de sen al. Al bir de.
Bak.
<laughs>
Ana nasıl duruyor?
Ver ver bana ver. Sağda yapacağım.
Hah, verdim.
Hadi gidelim. <laughs>
Bekle. Taş kırayım biraz kendime.
İyi tamam. Ben de o sırada
Biraz aşağı fokusu fokusu yaparsın zaten. Yeni yeni bir sihir bulduk arkadaşlar. Fokuse fokuse. Bunu bilmeyen yok.
çok güzel bir yer.
Ne vurdun?
Ah, eee, normal biyom buldum. Çam değil ama.
Ha tamam iyiymiş. Oraya gelecek mi yoksa şamda mı kalır?
Yok oğlum gidek ya. Manyak mısın?
Ben de biliyordum gideceğin dediğini. Kesin diyecek dedim ben de. Ah burada kaldım. Crafting table almamışsın, tamam. Bir kılıç, bir balta, bir kazma. Çubuğum yok, oturum yok. Çubuk, kürek, tamam. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya. Şurayı boşalt, yemeği şuraya koy, odunları şuraya koy, tamam. Her şey var. Şimdi sen neredesin?
iki yüz yirmi yediye yetmişe iki yüz seksen.
iki yüz yedi. İlk sayı söylesene ilk önce, ilk sayı.
İlk sayım iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi, tamam bekle. Ha normal bir yer, gördüm seni.
Buradan.
Hadi gidelim.
Sal yap şimdi. Sal. Sal yap sal.
Ladin şeyi arak lan. Ladin şeyi neydi onun adı?
Bende yedi tane var bin. Lan ben süreceğim in.
İndim. Dur lan bilemedim. Tamam git. Hadi hadi kaptan. <coughs> Arkadaşlar manzara. Arkadaşımın ismi. Uy gidiyor. Vallahi gidiyoruz. Gidiyoruz. Sağa baksam yok. Sola baksam yok. Kara yok lan. Kara. Hadi lan bu, bu hardcore şeye çevirek mi lan? Denizin üstünde hardcore.
Yok ya.
Hı. Hemen yok ya. Neden? Aa şöyle. Orası nere lan? Zaten. İnecek miyiz? Kaptan inecek var. Tamam arkadaşlar. Kartımı okutmadım. Aa beleşe bindim otobüse. Aa kaptan gidiyor. Hadi ben karadan geçeceğim. Hop. Şöyle. Yetişebilir miyim acaba? Vallahi yetişemem. Kaptan dur. Senin ben inşallah tekerin patlar. <coughs> Dur lan. Vallahi gidiyor ya, ben gidiyorum. Kore'ye mi varsam? Kaptan bekle. Bekle lan. Hadi. Vuramıyorum ya. Sen nereye gel. Keşke vurabilsem. Hı hı. E. Ha, oyun. Hadi gidek mi? Adana'ya gidek mi? E. E, o dönüşü yapın. Yuvarlak çizdin. Deniz kapanıyor. Hocam yol çalışması var. Oradan gidemeyiz. Yol çalışması var. Saat onu kıracağız. Peki. Peki ben yol kırayım. Bekle abi. Onu sen kır, şunları ben kırayım.
Lan bekle, tekneye binemedim. Lan. Yolu açtık o kadar kaptan. Aga be. Binemedim. Yol tıkanık mıymış? Konuş ya Emin. Videoda yalnızım sanki.
Ney ney?
Konuşmuyorsun ki. Yalnız bırak.
Gel yanıma gel.
Kendi kendime konuşuyorum ya ben.
Tamam tamam gel hadi ağlama, ne ağladın ya.
Şurada ada var. Adaya gelecek mi ada? Ada değilmiş ada. Değilmiş ya, kara parça. Kara borsa. Çekil ya, yanlışlıkla sana vurdum. Tavuk. Tavuk. Gel lan tavuk. Hmm. Giderim Adana'ya, gidek mi Adana'nı. Şarkı beğenenler yorum atsın. Beğendim, beğenmedim. Beğen, beğendim diyenlere yorumlara kalp atacağım. Beğenmediklerine emin kalp atacağım. Emin. Ben değil. Emin de tamam kabul hadi.
Kabul.
Şimdi bütün telefon alır, hesap açar, hesap açar. Hepsini yorum atacak. En sonunda ben şey koyayım. Karşıya mı geçecek bence?
Ne?
Karşıya geçecek mi?
Al geçtim.
Adam haklı beyler, dağılın. Gidek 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 bir. Lan vuramıyorum. Alışamadım aa, bu tuşlara arkadaşlar. Şöyle koy vur. Eğil. <coughs> Ana. Şu değil mi lan? Bir şey hatırladım da acaba burada mı? Dur bakayım. Yok. Burada değil. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Aha köy. Vallahi köy.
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 Köy. G G arkadaşlar köy.
Köy. Köy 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 köy.
Köy yağmalayacağım.
Allah Allah Allah.
Oy. Wow.
Koy. Samanları topla hepsini.
Eee sandıkları yağmalayacağım. En son zamanla.
Sandıklara koşuyor ya. Aa, demir golem. Vurursam ölürüm. Şeye girmeyeyim. Gaza gelmeyeyim. Aha. Ben şuna gireceğim. Kapıyı aç. Yavaş. Sandık var. Tıkladım. Aa, pusula ekmek.
Sulay bağı verebilir mi?
Veririm. Şu kağıtları da arak da ileride ya lazım olur. Çıkart da şurada. Patatesleri topla.
Tüm köyü yağmala Muhammed. Tüm köyü.
Tamam.
Hiçbir şey bırakma.
Okusu pusu yapsana. Şimdi nane yeriz.
Okse bokse mi yapayım?
Hı. Tamam. Yağmalıyorum bu köyü. Yağmalıyoruz. Yatak var burada. Burada bir şey yok. Ha, şuradan çıkar. Aha, köylüye vuruyor. Köylüye vuruyor. Lan zombi köylüye dönüştü lan. Gözümün önünde dönüştü. Ananı öleceğim. Öleceğim. Öldü. Ölüyorum lan. Ben niye canım az? Şuraya bakayım. Ha. Yemeği var mı? Ha, patatesler var. Çok şey harcamamak şartıyla yiyelim. Canım yeter ya tamam. Yeter ya. Şunları da kırak da gidelim. Bu, köy, bu köyün yanına mı yapsak evimizi? Düzlük ara. Nasıl? Emin. Ne yaptın Emin? Ölme hakkımız iki bu arada hardcore'da. Ölme hakkı iki. üç yani. Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncüyü de affetmem, atarım seni sunucudan Emin. Ölme. Ben ölmedim ama. Daha yanıyor. Bir şey düşünüyorum da gerçekten. Ölürüm diye korkuyorum.
Üç tane demirimiz var, haberin olsun.
Demir kazma. Bir şey yapamıyorum. Lan dışarıda ne oluyor? Bu ne?
Bir şey diyeyim mi? Çok kötü bir şey kokuyor değil mi dışarıda?
Pencere açık da koku gelmiyor. Benim burnum kapalı.
Senin burnuna tüküreyim Muhammed. Senin burnuna.
Köy bitti mi?
He, şunu at, şunu at.
Aga be.
Böyle.
Hadi gidelim.
Aha, yıkık portal.
Aa ben koş. Anam önde duruyor. Ben niye hep burada buralarda takılıyorum ya? Kazmanla şunu, şu elması kırsana.
Tamam dur kıracağım ama
Dur
bu ne?
lan bir şey deneyeceğim. Eee benim tuş var.
Dur şu.
Anam.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Alev topu vardı lan sandıkta. Onu kullandım. İşe yarıyormuş lan bu alev topları. Atmayın arkadaşlar. Yakıyor dostum, yakıyor. Hadi gidelim.
De- devam ke.
Pompa ke.
Mal Muhammed ke.
Tamam ki.
Muhammed bir gel hele.
Neredesin ki?
En- Envanterin boş mu senin?
Doğru. Niye bana atıyorsun ya? Doğru duracak. Üç, üç tane yerim kaldı. Onu nereden buldun lan? E, bir yerim kaldı. O da onu da bana bırak lan. E neredesin? Aa, adam gitmiş lan. Hiç bizi bekleme yok ha. Öyle değil. Öyle vuracağım. Heh, loot.
İler- i- İleride.
Beleş
Gel gel yanıma gel. İleride yemek sıkıntısı yaşamamak için elimden geleni yapıyorum.
Bekle bekle. Bunu da kesek.
Şu anda on sekiz tane etim var.
on sekiz et hızlı biter ya. Bir aksiyona girsen biter de. Şu elmayı yiyek, elmadan bol bir şeyimiz yok. Hadi gidek gidek gidek.
Aha düşüyorduk. Burası.
Aa Muhammed buldum burada, gel.
Ne? Ha burada. Oy, tam yerleşmelik.
Muhammed, bir tane daha köy koş.
Koş koş yağmara. İki köy birden. Hep gezgin olmayacağız değil mi? Arası.
Güzel bir bulana kadar gezginiz maalesef bebeğim.
Ha deli. Deli köylü. Nasılsın deli?
Oha lan, köyün yanında kocaman lav şeyi var.
Ana. Bu nasıl bir şey lan?
Nasıl yanmıyor lan harbi bu köy?
Toprak var lan toprak. Aa şu ev niye yanmıyor? <coughs> Demir golem mi sataştın lan yine? Şimdi diyecek demir golem bana sataştı.
He ya, öyle oldu birazcık.
Nasıl bildim ama. Aha şuna. Yok abi kıracağım. Tamam.
Maldini'ye golem gelsene.
Demir golem ben geliyorum birazdan. Ölüm hakkımız üç arkadaşlar. Aha geliyor. Geliyor işte o doğru. Geliyorum. Gelsin sana doğru.
Ana!
<laughs> Lan senin bir hakkın vardı.
Lan yok, öyle bir şey mi var?
Hakkı oradayız ya. Şey.
Hardcore ne oğlum?
Hakkı dedin ya.
Kim dedi onu?
Sen
Ne zaman?
videoyu başlamadan önce
Hardcore dedik. Üç defa hakkımız var demedik ki biz.
ben dedim. Sen dinlemedin. Fazladan ölmeyek ya. Çok, çok ölmeme.
Tamam. İlk bölümde de ölmekte yani bir şey yoktur bence.
İlk bölümde ölmek sıkıntı yok şimdi. Bunu at.
Değil mi? Lan köy yanıyor Muhammed. Köy yanıyor.
Köy yanıyor seyredek hadi. Film patlamışmış.
Bak,
Köylüler, köyünüz yanıyor. Köylüler. Anam, oradakiler yanacak. Ben biliyorum ne yapacağım. Oradakiler yanacak.
çok dondum.
Özgür olun. Özgür olun.
Özgün, özgür diyor, öldürüyor ya.
Kaçın.
Hain ya bu bebek.
Aa, kaçın. Kaçın buradan. Yaşamaya hakkınız yok. Aa.
Hadi gidelim ya.
Bekle, bir, bu beni sevdi mi? Tek de seversin. Hı, sevmedi.
Şöyle bakayım. Başka güzel bir yer. Gezek biraz daha.
Tamam.
Aha maden. Madene girerim ben bu arada.
Öleceğiz en sonunda.
Oo bu maden akar.
Oy ya diyor.
Oo,
Gördüm seni.
oo demir de çıktı.
Atlıyorum yanına.
He he yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel.
Kalkanım yok benim. Duman anas. Ölme. Aga be. Aga be. Öldüm.
Derim,
Doğduğum yere bak.
derim. Gel oğlum şimdi
Arkadaşlar videonun sonuna gerek arkadaşlar.
biz güzel bir yer bulana kadar biraz gelişek Muhammed.
Hey ya. Güzel bir yere bulana kadar video yok. Güzel bir yer bulduğumuz zaman video çekeriz.
He,
Çünkü gezmeniz sıkıcı olabilir.
he ev yapak.
Sıkıcı. Sıkıcı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar. İyi seyirler.